Bana vur, bana arkadan vur, çıkar vur. Bana vur vur arkadan vur. Ha.
Senin beynin. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Dilerseniz bir önceki çekilişten kazanan arkadaşlarımızın U C'lerini yollayalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir adet altmış U C çekilişimiz var. Katılmak isteyen arkadaşlar yorumlar kısmına I D'sini yazsın. Abone olmayan varsa abone olmayı unutmasın. Ve video hoşunuza giderse like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz videoya geçelim. İyi seyirler.
Yanınıza çok kişi geldi ya, ben aşağı indim zaten de. Ben de dikkat edin.
M dördü aldırtmadı bana. <laughs>
O benim hakkım.
Benim hakkım nerede senin hakkın ya?
Kanka silah ne var elinde? Varsa ver değişecek o zaman.
Adam var, adam var.
Geldim geldim.
Lan lan abi adam var. Lan beni yumrukluyor. Bir tane daha var. Beni tut lan. Öldüm. Tamam bana geldi.
beş elli altı ver biraz, adam var önümüzde.
Yok ki.
Hiç.
Safe misin?
Safe'im safe, buraya girersen safe'im.
Karşıda da var.
Can varsa can bırak bana.
Ben karşıya rushlayacağım.
Nerede? yetmiş yedi, yetmiş yedi. Düştü mü?
Oynuyor mu önümdekine? Yok.
Yedi bir tane benden ha koluna. Düştü.
Neresi düştü abi?
Bu bu.
Watch out!
Bekle beni bekle. Mermi salaydım ben arkadaş.
beş elli altı yok ki, ben Beral'a döndüm. Geride adam var.
Watch out!
Biz
Şuradan git şuradan.
Watch out!
sıkarken niye sıkmadılar biz oradayken?
Kasıyor ha. Ha adamlar orada.
Watch out! Watch out!
Nerede?
Aa orada. Dur dur burada dur burada dur. Yedi bir tane. Acele sprey at. Sür sür sür. Biraz sürme. Adam ağaç arkası.
Marked a location.
Yedi. Bitir onu.
Çaldılar.
Yedi. Şurada ağaçta ya.
Marked a location.
Kafa atacağız. O öldü öldü.
Oraya adam gitti baştan Memo ya. Nasıl öldü?
Arabaya bin.
Bitti mi?
Hmm. Şu yoldan git de bir araç bulak ya.
Watch out!
Terse gitme, terse. Alan gelecek. Terse gitme Memo.
Ya bir araba bakmam lazım. Bir dakika ya. Araba yok. Ya bırakmışlar. Araba olsa bırakacaklar.
Ya motor var diye almadılar belki ya. Şu, şu yoldan git de bak.
Watch out!
Yok ya.
Marked a location.
Dur ya çıkacağım. <laughs> Bana vur, bana arkadan vur. Çıkar bu.
Atla.
Bana vur vur arkadan vur. Ha. Amına koyayım ya.
<laughs> Neyse bir şey demeyeceğim. Boş ver. Senin beynin.